Merhaba. Bu videoda Edpuzzle uygulamasında bir Open Class seçeneğinde hazırlanmış sınıfa nasıl giriş yapabilir öğrencilerimiz ya da velilerimiz nasıl yönlendirme yapabilirler, onu anlatmaya çalışacağım. Edpuzzle uygulaması video derslerimiz için kullanılan bir uygulama. Öğretmenlerimiz oluşturdukları sınıflara videolar atıyorlar, video dersleri atıyorlar. Video üzerlerinde belli saniyelerde, belli dakikalarda sorular oluşturuyorlar. Bu şekilde hem listeninglerini geliştirmiş oluyoruz öğrencilerimizin, hem de comprehension'larını, yani dinlediklerini anlama ya da dinledikleriyle ilgili not alma becerilerini geliştirmeye çalışıyoruz. Şu şekilde Edpuzzle uygulamasını Android ya da iOS indirebilmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra karşınıza çıkan ekranda login ya da sign up'a tıklamadan, yani bu mavi seçenekler ilkokul ve ortaokul kullanıcıları için geçerli değil. Enter Open Class Code seçeneğinden öğretmeninizin verdiği şifreyi girerek. Şimdi öğretmenimiz bize, ben bir deneme sınıfı oluşturdum. Öğretmenim de bu deneme sınıfı için bana şöyle bir kod vermiş. Bunu öğretmenlerimiz sizinle WhatsApp yoluyla zaten bilgilendirmesini yapıp paylaşırlar. Zegveng diye bir şifre vermiş. Bu tabii ki her sınıf için farklı bir şifre olacak. Yani bu kodu girdikten sonra Find Class diyorsunuz. Ve Tuba Ocak tarafından oluşturulmuş deneme sınıfına mı gireceksiniz diyor. Evet, o sınıfa gireceğim. Nickname sorduğunda öğrencimizin adını ve soyadını düzgün bir şekilde yazmanız istenecek. Öğretmenimizin ödevlerini takip edebilmesi açısından. Girdik bu şekilde bir öğrenci olarak. Özür dilerim. Burada önemli bir nokta, iyi oldu bu. Türkçe karakter kullanmıyoruz. Yani noktalı harfleri kullanmıyoruz. Ü'ler, Ö'ler, Ş'ler gibi. Bu şekilde giriş yapabilirsiniz. Evet, girdiğiniz zaman öğretmeniniz eğer sınıfınıza bir ödev atadıysa ve tarihli bir ödevse due kısmında. Tarihli bir ödev değilse, ne demek tarihli bir ödev olmaması? Yani öğretmeniniz başlangıç tarihini belirlemiş ama bitiş tarihi size kalmışsa ya da bu bir alıştırmadır mesela, sadece hani ödev olarak atanmamıştır, alıştırma olarak atandığı için no due date, yani herhangi bir bitiş tarihi vermemiş olabilir öğretmeniniz. Burada bitiş tarihi olan ödevler, burada bitiş tarihi olmayan ödevler, burada da tamamladığınız ödevler var. Şimdi ben bu sınıfa öğretmen ekranımdan bir yandan herhangi bir deneme için Bir video dersi atayacağım. Hemen sayfayı şu şekilde kaydırdığınızda öğretmenim atadığı ödevi görebiliriz. Öğretmenimiz Summer Songs for Kids diye, Love Summertime diye bir ödev atamış ve bu şu anda bitmedi. Bu ödeve henüz başlamadım. Nasıl başlayacağım ödevime? Tıklamam yeterli. Ödevime tıkladıktan sonra burada sadece muhtemelen öğretmenim benim bunu dinlememi istiyor ve dinleyip dinlemediğimi görecek. Evet, bu şekilde. Peki bir de sorulu ödev görelim. Buradan çıktım. Dinlediğimi varsayalım şu an tamamını. Tıkladım ödevime. Gördüğünüz gibi 5 tane sorusu olan bir ödev. Soruları nerede göreceğiz? Soruları videoyu izlediğimizde göreceğiz.
You certainly seem to be enjoying that shower, Nutley. You know it, Professor. But Nutley,
Tabii ki atlayamıyor öğrenci.
did you take a very long about the things that are important for our daily living that come from nature?
30. saniyede bir soru gelecek. Zaten sorularımızın hepsinin çoktan seçmeli olduğunu görüyoruz.
These are called natural resources.
Ama tıklayamıyoruz onlara. Evet, sorumuz geldi. Things we use from nature are called. Öğrencimiz natural resources dedi ve submit'e tıkladı. Evet, doğru. Bu sorudan 100 puan aldı öğrencimiz. Sonra devam ediyor.
Resources, like the
O anda ödevini bitirmek istemedi. Daha sonrasında devam etmek istedi. Hiç sıkıntı yok. Öğrencimiz devam edebilir daha sonrasında ödevine. Yani Edpuzzle uygulamasını indirmeniz ve öğretmeninizin size WhatsApp yoluyla ulaştırdığı sınıf kodunuzu kaybetmemeniz ve o sınıf koduyla öğretmeniniz her ödev atadığında sadece onunla girip adınızı soyadınızı yazmanız ve ödevinizi yapmanız yeterli olacaktır. Bu kadar. Kolay gelsin.